Ben Onu... Trabzon'da bir otele gittim. Otelde kahve istedik. Dört kişiyiz. Dört kahve teki otu olsun dedim. Hangisi otu olsun dedim. <laughs> <laughs> Hay sana... Bir, dakika, bir dakika otu olsun mümkünse diye. Evet. Biz ben Türkçe bilmeden kahve istedik Trabzon'da. Evet. Baba geldi. Baba dedik ki bir kahve içelim. Tamam dedik kahve içelim. Çağırdık işte garsonu. Bizim i̇şte bir kahve biliyoruz ama su bilmiyoruz. Yanında su getirmediğini bilmiyoruz. Hayır su. Yani baba diyor ki sutlu bir kahve istiyorum. Ha sutlu. Evet. Tamam kahveyi anlattık. Sana ihtiyacımız olabilir. <laughs> bir yere ayrılma. Neyse dedim. Sut. Yani kahve biliyorum ama içinde dedim bu beyaz su diyorum. Ama sut bilmiyorum ya. Evet. Dedim beyaz su. Bu bakıyor bana. Dedim ne bakıyorsun kahve var. Üstünde de bir beyaz su. Yani beyaz su ne olabilir? Arçi Ar Ar dedi ki anlatamıyorsun ya. Bana bırak. Tamam dedim işte bu. diyor. Böyle <laughs> hani <evet. gülüyor> <Gole> gösteriyoruz dedim. <gülüyor> <gülüyor> ha işte beyaz su kahve içinde bakıyor bize anlatamadık. Yine var. <laughs> Baba dedim. Ne oldu? Çay iç dedim ya. <laughs> yani kahve bir daha sütlü kahve. Neyse anlatamadık, baba dedi ki anlatamıyorsunuz, gel onun yanında, yani gürcüce söylüyor. Biliyor musun dedi. Ne demek diye. Ya, nasıl <gülüyor> <gülüyor> Onu da biliyor. <laughs> ya dedim nasıl biliyor, biz şaşırıyoruz böyle bakıyoruz. <laughs> Bebeği elinde aldı, bunu veriyor, dedim bunu içeriye dedi. at. <laughs> dedi. Şimdi anladım diyor. Böyle öyle yapsaydınız dedi başında. Tamam gitti limon getirdi. <laughs> Ondan sonra çay içtik. O gece çay ile işte bitirdik gecesi. Evet. Güzel bir çay içtik ama limonlu.